Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Zilhicce ayına giriyoruz. Zilhicce ayı Allahu Teala Hazretlerinin en sevdiği, özellikle ilk 10 günü amellerin katlandığı, Allahu Teala Hazretlerine ilk 10 günde yapılan amellerin en üstün olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildiriyor. Rabbim bu 10 günleri ve ömrümüzün geri kalan kısmını en güzel şekilde geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem İbn Abbas radıyallahu anhu'dan rivayet ediliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Ma'mine yamin efzalu indallah." Allah katında günlerin en efdali en üstünü velel amelu fihi inne hubbu Allah min hazil ayami'l asri amellerin de Allah'a en sevgili günler arasındaki zaman dilimleri arasındaki gün Zilhicce'nin ilk 10 günüdür buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem fe fihi min ettehlil o 10 günde tehlili artırın yani La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Yani yüz defa söylersin yüzüncüye Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle tehlili yani kelime-i tevhidi artırın. Bunun bir tanesi zaten yeri göğü sevap dolduruyor. Daha ve tekbir, tekbiri artırın. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Subhanallah, La ilahe illallah. Allahu Teala en sevgili dört kelime zaten. Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. Bunlar Allah'a en sevgili olan dört kelime, dört büyük zikir. Daha ve zikrilla zikri artırın. İşte bu dediğimiz zikirleri yapın. Fe inneha yamu tehlil çünkü o günler tehlil günleridir ve tekbiri tekbir günleridir ve zikrilla Allahu Teala zikir günleridir. 10 gün çok fazilet ve inne suyame yevmin yevmin minha o günlerde ilk 10 gününün orucunun bir gün orucu bile Efendim ya'dilu denk olur bir siyami senetin bir senenin orucuna denk olur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Pazar günü başlıyor. Pazar biri. Ta ki bayram e, kurban kestiğimiz güne kadar. Tabii ki o gün oruç olunmuyor. E, kurban kesenler kurbanların etine kadar işte bir kuşluk vaktine kadar efendim e, bir şey yemeden dururlarsa. Bu da sünnette vardır. Efendim işte 10 gün dediğimiz geceleriyle 10 ve leyalin aşrin ayeti kerimesinde 10 geceyi yemin ederim. Zilicenin o ilk 10 gecesini Mevlamız yemin ediyor. E gece 10 gündüz efendim 9 yapıyor. Bu günlerin her bir günün orucu bir senenin orucuna denktir. Ve le amelu fihinne ve o ilk 10 gündeki ameller yudafu katlanıyor. Seb'u da'fin 700 katına katlanıyor. Yani bir kere la ilahe illallah diyorsun. 700 tane demiş gibi amel defterine yazılıyor. Bir defa سبحان Allah diyorsun 700 defa denilmiş gibi yazılıyor. 1 TL sadaka veriyorsun 700 TL vermiş gibi yazılıyor. Her şeyimiz bütün bir ilim meclisinde bulunuyoruz. Hep onlar işte yapacağım inşallah videolarını o kadar katlanmış oluyor. Onun için kıymetli kardeşlerim şu 10 günleri iyi değerlendirelim. Şu zilhicceye kavuş, kavuşanlar, belki geçen sene kavuşanlardan, bu sene kavuşamayan aramızda ne kadar insanlar var. Rabbim bizlere kavuşmayı nasip ediyorsa en güzel şekilde geçirmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbim gaflet uykusundan bizleri ikaz eylesin. Uyku halini, tembelliği bizlerden izale eylesin. Şu ilk 10 günde ilme, amele, ihlasa. Dört elle sarılmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim sohbetleri paylaşın, insanlara ulaştırın. Bir beğeni tuşuna basmak bedava ya bir beğeni tuşuna basıyorsun öne çıkıyor. Bir paylaşmak, bir whatsapp durumlarınıza koymak bunlar bedava işler ama zamanımızın cihadı maalesef bunlar yapılmıyor. Dinleyen kardeşlerimiz paylaşsa nice insanlara ulaşmış oluruz. Allah'ım bu hususta da cümlemize muvaffakiyetler nasip eylesin. Amin.